Pandemi dönemi malum düğünleri de vurdu ama her türlü kısıtlamaya rağmen hayatını birleştirmek isteyenler elbette nikah kıyıyorlar ve bir oda nikahı da olsa gelinlik olmazsa olmaz. Organizasyonun en önemli parçası. 2021 modellerine gelin beraber bakalım.
Çok iyi, diğerlerinden gerçekten daha farklı gözüküyor.
Düğününüz olsa bu gelinliği tercih eder miydiniz?
Kesinlikle tercih ederim. Çok rahat yani. Daha sonra tabii ki pandemi dönemi bittiğinde herkese sarılabilecek bir gelinlik.
Üzerinizdeki gelinliği bize bir anlatın desek.
Ben anlatmam, yaşamanız lazım. <laughs> Şu anda beni hissetmeniz mümkün değil çünkü en az benim kadar ağır. Hem sorumluluk olarak hem kilo olarak size bunu anlatmam gerçekten çok zor.
Saraylara layık, çok şaşalı bir gelinlik ama çok beğendim. Yani insanın ömründe bir kere böyle hayallerini süsleyecek bir gelinlik.
Danteller, inciler, taşlar, uzun kuyruklu etekler, eşsiz tasarımlar. Çırağan Sarayı'nda yapılan defilede göz kamaştırdı. Sizin üzerinizdeki gelinliği en farklı gelinlik olarak gördük biz.
Bu Dünya adlanıyor. Dünya tasarımın adı. Böyle <laughs> çıkacağız. <laughs> Başımda da buz var.
Ece Hanım'ın seçtiği gelinlik biraz daha balık model, daha zarif gelinlere belki de yakışabilecek bir model. Size de çok yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Ben de gerçekten çok beğendim. Bayağı şık, güzel, zarif. Zor tabii.
Bayağı düşünülmüş, bayağı uğraşıldı. Şu an iyi hissediyorum, çok güzel.
Yine çok şık bir gelinlik modelinin yanındayız. Gerçekten çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Ben de çok beğendim.
Ben o podyumda bununla nasıl yürüyeceğim hiçbir fikrim yok. Allah kolaylık versin. Sırf çok ağır diye bir daha evlenmemeyi düşünüyorum.
Peki 2021 gelinlik modasında neler öne çıkıyor?
Genelde boncuk işleme, ışıltı, kristal işlemeler bu sene onlar gündemde.
Bu sene Rabia duvakları, taşlı tuşlu, genellikle o şekilde.
Normalde müşterilerimiz Helen tarzı daha çok tercih ediyorlar bu sene.